Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan merhaba. Bugün Brawl Stars'ta buraya geleceğiz. Tam buraya. Bugün arkadaşlar Brawl Pass Plus alacağım. Almayı düşünüyorum aslında. Siz, size soracağım arkadaşlar ilk önce. Siz, size göre Brawl Pass Plus kostümü alacağım arkadaşlar. Ben aldım arkadaşlar. Alıyorum şu an Brawl Pass Plus. Aldım arkadaşlar Brawl Pass Plus. Hmm, bu video çok güzel olacak arkadaşlar. Sizin için Brawl Pass Plus bile alırım arkadaşlar. Size her şey değer. Aldım. Bunları da alalım arkadaşlar. Bunu. on aldım. yirmi beş tane geldi arkadaşlar. Adam durmadan yanıma geliyor arkadaşlar ya, sinir olun. on tane daha elmas verdi arkadaşlar. Ha, on tane daha verdim. on tane daha verdim. on beş tane daha verdim. Evet arkadaşlar, kupa yolunu bitiriyoruz. Bununla birlikte. Karnımızı alıyoruz. Kostümleri alacağım. sekiz tane. Açacağım ama hepsini tamam değil. Efsanemizi açalım. Ne çıkacak çok meraklıyım arkadaşlar. Ve karnımızı aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun ailemize. otuz altı adam olduk gibi gözüküyor herhalde. Ve destansı açılıyor. Arkadaşlar burada bir bir almayı düşünüyorum. Daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Burada hemen efsane paketimizi açıyoruz. Açtık efsanemizi ve kostüm çıktı. Pembe kostüm çıktı. Buradan da destansı çıktı arkadaşlar. Bir tane arttırma puanı verdi. Bir tane daha açıyoruz ve destansı arkadaşlar. iki yüz tane şey geldi. Evet arkadaşlar, kostümlerimizi açalım.
Thrilled to be.
Bunu açtık. Şunu da açalım. Bu da geldi arkadaşlar. Ve bunu da alıyoruz ve kupa yolunu bitiriyoruz arkadaşlar. En ünvanını aldım arkadaşlar. Altın ejderha artık bizim. Altın ejderha ünvanını da aldım. Oraya otuz altı savaşçı olduk bugün tam tamına.
You've got a face for failure.
Kitimize de mükemmel kostümlerden aldık.
Cat's got your tongue. Oh, can I smell tuna?
Şöyle. Karlımızı alalım, bir test edelim. Karl'ı çok seviyorum arkadaşlar. İyi oynayan bir adam.
My name. Reality.
Is my game.
Şu anda kostüm almayı düşünüyorum ama almayacağım. Size soracağım arkadaşlar ilk önce. İlk önce soracağım size. Ona göre şey alacağım arkadaşlar. Şey al, neydi adı? İşte kostüm alacağım arkadaşlar. Kostüm almamı istiyorsanız yapıştırın beğenilere. Bu videoya yirmi otuz like gelirse gideceğim, kostüm alacağım arkadaşlar. Şimdi Edgar'ımızı fullleyelim arkadaşlar yavaştan biraz.
Whatever.
Edgar'ın hiper şarjını alalım arkadaşlar. Edgar'ın hiper şarjı oldu artık. Hiper şarjı oldu Edgar'da. üç bin tane var. Bunları almamayı almayacağım arkadaşlar. Gereksiz çünkü onlar. Şunlar yeter arkadaşlar daha doğrusu. Şimdi bazı adamları yükseltsem mi gidiyorum ama durmadan şey çıkar özellik. O yüzden yükseltmeyi hiç düşünmüyorum. Burada kupa kasma maç olsun bu video. Kupa kasacağız bu videoda daha doğrusu. Evet. Naka savaş topunu açalım. Maçımıza geçelim. Oyuncu unvanına takarız sonra yaparız. Yani mükemmel maç olacak bugün arkadaşlar.
You can't make me.
Evet şimdi hemen internet gitti arkadaşlar.
Don't be salty.
İnterneti üç kat yapıyoruz. Ha, aldık kanka. Aldık aldık aldık. Evet. Bunu aldık. Bir skoru. Nasıl aldı Ali. Ve bu maç bizde arkadaşlar. Çünkü hadi ilk golü attık. Ha, onlar da oynamıyor.
Ew.
Kanka ver. Darli. Darli verse çok güzel olur. Tamam aldık. Tamam top bizde.
I low-key want to win this game.
Bu maç bizde arkadaşlar. Atın. At hayır ya. Ulti boşa gitti arkadaşlar ya. Böyle bir bağımsızlık yok arkadaşlar. Ama maç kazandık her türlü. Ve adamlar da ağlamamış simgesine koyuyoruz. Ve maçımızda birinci oluyoruz. Sizlerle oynamak, oynamamı istiyorsanız I D'nizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Bırakırsanız güzel olur yani. Beni de eğlendirirsiniz. Hani güzel maçlar çıkar. Eğleniriz filan filan. Artık oyuncu ünvanı var. Altın ejderha ünvanımız da var artık. Uzun zamandır artık şeyler yapıyoruz. Aslında.
Evet.
İyi hissediyorum abi.
Tamam.
Back on the
Evet, şimdi maça geçelim. Yeniden bir maç başladı arkadaşlar. Bugün elli kupa geldi. Bugün elli kupa elli yere geldik artık kredilerde. Fulledim yani. Mükemmel oldu bu. Arkadaşlar. Aa, şu an deli gibi gol yemek çok kötü oldu arkadaşlar şimdi. Gereksiz dostlarımız devam diyecektim. Şimdi şu çok sıkıntı. Fransa oynuyor zaten arkadaşlar ya. Sinirlendim arkadaşlar şu an ya. Bu maç söz verdiğim gibi elli şeye geldik. Maç çok güzel geçiyor arkadaşlar. Bugün Galatasaray'ın da maçı var. İzlemeyi unutmayın. beIN Sports'ta izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir maç olabilir. Galatasaraylılara buradan de destek veriyorum. Ben de Galatasaraylıyım arkadaşlar. Maçlarda yani şey yapabiliriz. FIFA oynayabiliriz aslında arkadaşlar size. FIFA da oynayabiliriz yani. Siz severseniz FIFA'yı oynuyorsanız yani arada. Hani her türlü alırız da. Bu Edgar'ın bu kostümünü alsam mı diye düşünüyorum şu an arkadaşlar da. yüz bir tane şeyimiz var zaten. Alayım arkadaşlar. Güzel olur. Ve arkadaşlar Edgar'ımıza da Doktor Edgar kostümünü aldım. Mükemmel bir kostüm. Edgar'a da çok güzel oldu Edgar artık. Yani şu an kısaca üç kostümümüz var. Bu, bu, bu. Ama ben daha doğrusu Doktor Edgar'ı kullanacağım. Artık. Oldu. Şu yeni kupa gelirse Brawl Pass'ler çok işe yarayacak artık. Ee, maçımıza geçelim. Savaşta bunu yeni kostümümüzle mükemmel yargı dağıtacağız arkadaşlar. Beğeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni patlaması çok önemli. Yapıştırın beyinleri. Sizler için her şeyi yaparım arkadaşlar. Ama çok şeyler demeyin yani, abartmayın. İnternet arkadaşlar. İnternet arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Ay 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 ay. Arkadaşlar şu an çok kötüyüm. Edgar'ın kostümü de iyiymiş arkadaşlar. Öneririm size de almanızı. Edgar Brawl Pass de çok güzelmiş. Kupa yolunu bitirdik yani daha doğrusu artık. Çok iyi oldu bu benim için. Ama Arkadaşlar hayır arkadaşlar ya. Ha, Pam'i de deneyeceğim az sonra arkadaşlar. Güzel yeni Pam kostümümüzü aldık gördüğünüz gibi. Efsaneden çıktı arkadaşlar. Efsaneden çok güzel kıyafetler çıktı arkadaşlar. Ona çok sevindim. Maç bayağı zor gidiyor arkadaşlar şu an. Size öyle gözükmüyor olabilir ama bayağı zor gidiyor. Ve maç bizde gibi düşünüyorum arkadaşlar şu an. Yani öyle bir içimde duygu var. Maç bizde arkadaşlar ya. Nereye var? Şurada. Şuraya gitti zaten. C'de. Arkadaşlar shortlarımız da çok güzel. Beğeni patlaması yapmayı unutmayın shortlarımıza da. Her zaman sizin için yapıyorum shortlar falan. Ama short çok önemli arkadaşlar benim için. Çok seviyorum Ronaldo'yu. Siz de hangi en çok hangi futbolcuyu seviyorsanız onu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, şu an bu maçtan sonra alacağız bunu arkadaşlar. Çok güzel olacak. Edgar'a da şunları alsam mı almasam gibi düşünüyorum. Arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunları da açmayı açacaksam açacaksam yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Abi Piper al.
Doktor Edgar'ımızı aldık. Çok güzel oldu. Şimdi bakalım şuraya. Ee, neler alsak diye. Elmasımız on iki tane var zaten. Hiçbir şey alamayız arkadaşlar. Keşke şunu alsam gibi düşünüyorum ama Edgar'ı almak daha iyi oldu zaten. Edgar'ı çok oynuyorum arkadaşlar ben. O yüzden Edgar almak daha mantıklı oldu bana göre. Ee, adam yükseltmeyi düşünüyorum şu an arkadaşlar. Maç yapmak şu an çok yapmak istemiyorum. Ama kupa yolunu bitirdiğim için artık çok güzel oldu arkadaşlar. Kupa yolu bittiği için rahatladım. Artık rahat rahat oyunumuza bakabiliriz arkadaşlar. Mükemmel oldu zaten o kupa yolunu bitirmek. Piper Piper severiz arkadaşlar ama Edgar hiper şarjını da aldı ve Edgar maksimum seviyeye ulaştı. Arkadaşlar bunu on seviyeye getirmem biraz zor ama deneyeceğim. Ee, yükseltelim arkadaşlar. Buraya kadar getirdik Lady ve Lawrie'yi. Buradan bunu almayı düşünüyorum. Lady ve Lawrie'yi yükseltmek iyi olur yani. İyi adamdır. Severim Lady ve Lawrie'yi. Evet, Brock'la bir maç yapmayı düşünüyorum. Orada da hesaplaşma deneyeceğim. Ama şu an içimde yani kaybedeceğim gibi bir his var arkadaşlar. Öyle yani. Yani yüzde bir milyon kaybedeceğim yani bu maçı. Brown oynayamıyorum arkadaşlar ya. Tara'yı Tara'ya almak yerine gittim. Bu bunu aldım arkadaşlar. Piper'da şeyden aldım.
Neydi adı? Ha, keşke Carl alsaydık arkadaşlar ya. Tam bir şey vardı. Aha bitti arkadaşlar. Arkadaşlar iyiymiş ya biraz. Şu çok güzel oldu. Şunu alak arkadaşlar. Rahatlayacağım bayağı bir. Şu zaten çok hasar vurduğu için ben bunu sevmiyorum bu adamı. Şunu bitirelim arkadaşlar. Bu bitti.
Enjoy your treat.
Bu bitti arkadaşlar. Şunu da alalım. üç bin iki yüz canımız var. Şunu da al. Şunu da alalım diyecektim, adam var. Ve şunu da alalım. Adam almak yerine bunu alsak daha mantıklı olur. Arkadaşlar Piper var. Zor olacak bu maç.
Enjoy your treat.
Ve bunu da alıyoruz. Ha, arkadaşlar bu adam çok iyiymiş.
In weak
Şimdi onu anladım. E, bayağı iyiymiş yani. beş kill almışız yani bu. Mükemmel yani arkadaşlar. Beğendim bu maçı. Ve buradan artık yedi bin beş yüz kupa olduk arkadaşlar. Sizler de kupalarınızı belirtmeyi unutmayın. Kaç kupaysanız yorumlara atın. Mükemmel bir maç oldu. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğeni patlaması yapmayı da unutmayın. Yapıştırın beğenileri. Bu videoya yirmi like gelirse kardeşimi size göstereceğim arkadaşlar. yirmi like. Tek istediğim şey var arkadaşlar. Ve bay bay. Yüzümü de gösterip bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Hemen. Hmm. Hoşça kalın. Yarınki videoda görüşürüz. Arkadaşlar.